Ressam Onur Arıkan yağlı boya ile spatula tekniği kullanarak hazırladığı eserlerden oluşan Araftaki Anlar temalı kişisel resim sergisi Sanko Galerisi'nde açtı. Sanko Galerisi'nde sergi açmaktan mutluluk duyduğunu belirten Onur Arıkan, "Gaziantep'te kişisel sergimin olması benim için çok özel bir an olarak kalacaktır" dedi. Eserlerinde insanoğlunun yaşam boyu süren kesişmelerini, rayların birbirleriyle temasını bir konu üzerinde toplayıp anlatmaya çalıştığını dile getiren Arıkan sözlerini şöyle sürdürdü. Sanat beni hayata bağlayan bir yaşam biçimidir. Sanata sadece sanatçı için değil, bütün insanlar için önemli. Yaşamın her alanında bir estetik ve sanat var. Biz sanatçılar yaşamın içerisindekileri tuval üzerine yansıtarak gelecek kuşaklara aktarmaya çalışıyoruz. Toplumun sanata karşı bakışı zamanla bağlantılı, bu bağlantıyı biz sanatçılar aracılık ediyoruz. Sanat camiası toplumun sanatla daha fazla iç içe olması için mücadele veriyor. Sanko Holding'in sanat ve sanatçıya verdiği öneme de vurgu yapan Arıkan, özel kuruluşların sanata ve sanatçıya daha fazla kıymet vermeleri toplumun geleceği adına önem taşımaktadır. Bu anlamda Sanko ailesine ve SANKO Sanat Galerisi yönetimine çok teşekkür ediyorum diye konuştu. Konuşmaların ardından Sanko Özel Güvenlik Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Enis Koç, Sanko Holding tarafından bastırılan Zeugma isimli yayını Onur Arıkan'a takdim etti.